Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Han Kanal takım elbiseli oyuncu Pamir ve pratik oyunla beraber Puppet oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun yeniymiş bildiğim kadarıyla ve ilk haritasından, yani ev haritasından başlayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada Puppet kukla demekti değil mi Pamir'cim?
Aynen öyle.
Şimdi biz kuklayla mı savaşa giriyoruz yani?
Evet, çok tatlı mı tatlı, böyle var ya görsen kırmızı, o kadar tatlı ki böyle.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada burada player artı bot diye bir seçeneğimiz yok. Henüz gelmemiş sanırım. Gelebilir. O yüzden biz player'ı seçtik. Biri botu seçmiş. Kesin Pamir'dir o.
Yok yok, bu sefer ben değil.
<laughs>
Hemen günahımı almayın beni. Aha.
Aha! Pratik oyun! Pratik oyuncum, senden rica ediyorum. Biz bu oyundan kaçmaya çalışacağız. O yüzden bize yardımcı olursan, bizi öldürmezsen şu anlık çok sevinirim. Bir dahaki turumuzda e, bizi gebertebilirsin. Evet arkadaşlar, burada diyor ki e, burada bir parti varmış ama kimseyi göremediğimiz için herhalde ilk gelen biziz diye girdik içeriye ama hiç ilk de giren biz değilmişiz.
Tamam.
Oo, partime hoş geldiniz arkadaşlar. Toplanın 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 şurada.
Hop, gelin gelin gelin.
Abi bırak ya.
Bu, bugün yapacaklarımızın listesini anlatıyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Hırsız mısın ya benim evimde?
Yok, yok, yok abi kapıyı bak.
Allah Allah. Oturun şöyle arkadaşlar.
Benimle Heh, <chuckles> yok bir an öyle hiç.
Oturun.
Evet, çöktük yere.
Allah Allah. Arkadaşlar ilk olarak ilk olarak eve bir sürü içecek aldım abi. Onları size servis edeceğim.
Anam.
Bir sürü yemek ve pizza söyledim ama en fantastiği ne biliyor musunuz? Bir tane kukla çağırdım ve bizim için burada göbek atacak. Aa geldi geldi. Gel lan buraya.
Hani nerede?
Hop. Hadi göbek at, göbek at hadi. At at hadi göbek at.
Hadi göbek at.
At göbek at.
Göbek at.
Atıyorum, bekleyin.
Göbek göbek.
Göbek, göbek, göbek,
Evet.
Atsana lan göbek.
göbek. Oo.
Oo, arkadaşlar bu ne güzel kukla böyle.
<chuckles>
Göbek atan kukla yapmışlar.
Oyna! Oy!
Oo.
<chuckles> Para para.
Oo, şıpıdıp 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 efendim.
Duygu. Duygu eve girer girmez evi tahtayla ve kilitle kilitlemiş adam. Nasıl çıkacağız dışarı?
Ne? Ne?
Baksana.
Değil mi?
Anne gördüm. Kukla.
Oğlum bizi tutsak yapmış. Çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan.
Pislik kukla, sen ne yapıyorsun bize? Ay, korkuyorum arkadaşlar. Ne biçim bir yere geldim. Bakalım hangi, nereden anahtar bulacağız. Bakın burada Teletabiler var arkadaşlar.
Sarı anahtarı bulan buldum.
Sarı sarı.
İkinci kat Samet. Bildiğim kadarıyla.
Kırmızı anahtarı da buldum yerini.
Şunu nereye koyabilirim? Şuraya bakalım.
Ben hiçbir şey bulamıyorum.
Ha, şurası da değilmiş. Üst kata bak.
Yeşil anahtarı buldum.
Sen ne buldun e, Pamir'cim?
<laughs> Gidiyorum.
Ben turuncu bir anahtarla şu an gezintideyim.
Turuncu şeyde, aşağıda.
Peki efendim, hemen hemen gidiyorum.
Turuncu aşağıda mı yukarıda değil mi?
Aşağıda aşağıda.
Ben Duygu ablam daha iyi biliyor. Ben onu, onu dinleyeceğim.
Arkadaşlar mavi çarkı takıyorum yerine.
Oley!
Oley! Bak biz de seviniyoruz.
<chuckles>
Hı.
Evet arkadaşlar.
Kırmızıyla şey lazım. Yeşil lazım.
Evet, Duygu abla bilmiyormuş sanırım. Bakayım.
Kukliş!
<chuckles>
Uzak dur benden bak. Kuklişko. Sesi de çıkmıyor.
Kuklişko. Baya sessiz böyle. Sessiz çalışıyor ya.
Ha, çok sessiz.
Pra- pratik kuklası sessiz dur ya.
<chuckles>
Doya doya canavarlık yapamadım. Tadını çıkaramıyorum.
Allah Allah.
Ay çok üzüldüm ya senin için. Bizi öldüremediğin için yani.
Vallahi şurada oturup ağlasak mı?
Yani şöyle kafaya bir indirsem diyorum ama.
<chuckles> Ya. Ah.
Gel şuradan in Pamir gel.
Nerede abi? Nerede o günler?
Dur önden ben ineyim de ölme şimdi.
Yok abi önce ben.
Bize süre ver.
Arkadaşlar bu arada çekici kullanmam gereken kapı ve aşağıda bir yer vardı. Onun dışında başka bir yer var mıydı?
Oo, daha
Yok abi.
Yok değil mi?
nereler var neler. Oo.
Ya yılancı.
Merhaba.
Yok ki başka bir yer.
Aa, oo. Hiç hiç açtın mı sen bizim asıl kapıyı? Oo.
Dur açacağım.
Pardon, par- pardon abla açmışsın pardon.
Anne.
Pardon abla pardon.
Yahu. Açamıyorum, gidemiyorum oraya şu anda korkudan.
Ya o kadar.
Merhaba.
Merhaba canım. Buse Bulluk nerede?
Ne? Yukarı çıkıyorum.
Bir şey diyeceğim. Abi bu palyaço duyduğum kadarıyla kurşun geçirmez yeleği var mı?
O palyaço değil be.
Ha, yokmuş.
Kukla.
Pardon işte o kadar karıştırdım ben şeyleri.
Kukliş.
Sen bana ateş mi ettin?
Niye ateş ediyorsun? Ateş et.
Yok o abi kuzenim etmiş.
Allah ateş etti. Ben gördüm abi. <chuckles> Gördüm.
Kuzenim etmiş.
Duygu ben anahtar alıp geliyorum.
Tamam bunu.
Çıkışa yakın durun.
Tamam. Buradayız. Arkadaşlar kaçabileceğiz galiba ya. Çok mutluyum. Ay gözlüklerimden kalpler fışkırıyor. Bakar mısınız?
Bakayım. Aa çok güzel ya.
Bak. Sen ne güzel silah tutuyorsun. Bir gel bakayım böyle.
Sen
Bak şöyle çek fotoğrafımı bir. Şöyle,
Vay çıkır. Çektim çok.
şu, şu, bir de şöyle. Bir de bir de şöyle sana sıkarken.
Gerçekten. <laughs> Tamam beni öldürme.
Aç, açtım açtım çıkış çabuk çabuk.
Aha kapıyı açtı. Pamir'cim hadi gidiyoruz.
<laughs> Görüşürüz.
Koşun.
Hadi üç, iki,
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bir.
Teşekkür ederiz.
Çıktık. Oley.
Oh evet.
<gasps>
Sonunda dışarı çıktım.
Arkadaşlar dışarı çıktık ama ne oldu ya böyle?
Polisler ellerini kaldır hemen yere yat diyor.
Anam kaldırdım eli yukarı.
Yanlış adamı alıyorsunuz şu an dedi ve burada bitti.
Ulan yanlış adamı aldınız. Gerçekten kukliş içeride kaldı. Beni aldılar yanlışlıkla. Hapislere mi düşecektim ben ya?
Ahey ahey.
Vallahi düştük Duygu.
Hapislere mi düşecektik? Arkadaşlar o zaman bir sonraki turumuza hapishaneye gidelim. Beni suçladılar burada, sonra şimdi ben var ya hapishaneden böyle bir kaçacağım var ya. Kimse beni tutamayacak ha ona göre. Sen bile tutamazsın. Takım elbiseli oyuncu bile tutamaz. O kadar.
Aa, o kadar mı?
Evet. Buradan beni çıkarın. Hapishanede kaldım. Duyan var mu sesimi? Kimse beni duymuyor.
Alo, evet.
Duyuyorum duyuyorum. Yan koğuştaki Han kanalım ben.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
A, nereden çıkıyorsun?
Bakayım. Yokmuş, <laughs> yolu yok. <laughs> Bulamadık. Ölebiliriz. <laughs>
Şu şunu ne yapıyoruz tam olarak? Bu açık maviyi mesela.
Arkadaşlar şu odaya girseniz efsane şeyler varmış. Niye oraya girmediniz acaba?
Nerede? Bu odada da galiba efsane var. Bir
Hayır o odada
Efs ben varım.
efsaneymiş, efsaneymiş.
efsane yok. O odada ancak kestane vardı.
Efsane, kestane, kestane.
Düşmana denmez, düşmana.
Mavi yeşim. Mavi anahtarı buldum.
Buldun mu? Açık mavi mi koyu mu? Böyle bom.
Koyu.
Ben de açığı buldum. Artık bir yolunu bulalım. A, bak koyu bular bul bulan <chuckles>
Kırmızı enektar burada. Eğer arayan varsa.
Pratik, pratik şunları tak abi. Al abi onlardan birini. Yeşili kullandım ben çünkü.
Mavi anahtar nerede ya koyu?
Duygu
Duygu abla gel şey ya, böyle değişik bir şey yaptırıyor parkur gibi ondan sonra bak.
bilmiyorum.
Şuradan sola git. Gel <grunts> Bak burada.
Ha, tamam, ne bağırıyor?
Oğlum İngiliz anahtarı nerede?
Burada.
Dur lan.
Sağ taraftaki yer bak. Orada bir kapı var görüyor musun? D ablacığım bak şurada.
Ulan oraya nasıl geçeceğiz?
İşte bilmiyorum oraya girince ölüyor muyuz?
Lan mı?
Bir şey mi oluyor? Hiçbir fikrim yok. O yüzden hiç denemiyorum.
Anne ben onu denemem. Ben onu denemem. Onu deneyecek olan tek bir kişi var aramızda, bu riski göze alabilecek olan.
Evet, geliyorum abla hemen bir saniye.
<laughs> Sen mi?
<chuckles>
<laughs>
Girilmiyor arkadaşlar.
Komik.
Buraya oranın camını açmamız lazım.
Komik mi?
O zaman ben onu bıraktım. Kırmızı anahtarı aldım. Çünkü korkuyorum orada.
Eee
Abi pembe ile turuncu anahtar en üst katta. Anahtarlarını bulmanız lazım.
Kırmızı buradaymış.
Eee, beyefendi bir çekilir misin?
Kırmızıyı bilmiyorum. Kırmızıyı bulursam söylerim.
Burada burada ben buldum. Kırmızıdan sarıyı buldum. Sarı da hemen yan tarafındaymış.
<chuckles>
Onu da açtım.
Abi şifreyi kullandınız mı kapıya?
Bu ne ya?
A abi yok hiçbir şey kullanamadık daha. Bu beyefendi bizi zorluyor biraz da.
Of, burada hiçbir şey yok.
Beyefendi.
Kımıldamıyorum yerimde ya.
Ya Samet, ne yaptığını sanıyorsun?
Kımıl
Oraya bir sürü yumurta bırakmışsın.
<chuckles> Ya.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne basıyorsun? Onları ben özellikle yapıyorum.
Abi pardon.
Ayaklarımı şöyle kaldırayım da havaya batmasın.
<chuckles>
Ama bozdunuz ya.
Pardon abi.
Bütün seriyi bozdururuz.
Pa pardon abi.
Vallahi ben onu düzenli düzenli bırakıyordum.
Evet arkadaşlar, şimdilik. Aa, bur Aa, buraya kart gerekiyor.
A!
Hangi kaç?
Samet, kredi kartın var mı? Şurayı açmam lazım. Parayla galiba. yüz Robux.
Yok ya ben
yüz Robux.
Vardır va Oh.
Oha oha. Çüş.
Bu a bu adam ay sonunu zor getiriyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda başka bir şey bulamadık. Geziyorum böyle ben.
Eee, şey İngiliz anahtarını kullandınız mı?
Yok ben kullanmadım da.
O zaman ben kullanıyorum abi.
Nereye kullanacağım?
Çekiçle işiniz bitti mi?
Ben bi bir yer için kullandım ondan sonra.
Ben çekiç kullanmadım hiç. Ben en üst kattaki pembeyle şey anahtarı açacağım. Turuncuyu. Tu, tur, turuncu anahtar kimdi abi?
Acaba çekici nereye kullanıyorum?
Ben de gezdiriyorum.
Hmm.
<chuckles>
Abi ge- getir en
Mantıklı.
Ya hava alsın, hava hava alsın.
üstte abi. <clears throat>
Ben burada yemek yiyorum kardeşim. Ben rahatsız ederim.
Afiyet olsun. Abi kur Pilav getireyim mi abi?
Pratik gelsin de Duygucuğum.
Ben kurabiye canavarla birlikte.
Geç geç karşıya geç geç. Sağa bak bakayım. Sağ, sağ kapıyı aç kardeşim bize.
Burayı açıyorsunuz efendim.
Aha bak buraya pratik şey Pamir en üst kata getir İngiliz'e.
Pamir
Heh,
Eee, beyefendi,
burada.
evet.
e geldim efendim hemen.
Katil Pamir.
Ha, bana öyle dersen ö ölürüm ben. Ben de ş
Ölmen ölmem bir şey olmaz. Aha kartı bulduk.
Aha kartı buldum valla.
Kredi kartımız var artık. Alışveriş yapabilir miyim?
Hadi her yere şey yapalım. Bu güvenlik kartıymış Duygu. Security yazıyor.
Ama ben alışveriş yapmak istiyordum ya.
Emm, abi afiyet olsun. Ben şöyle boşları alayım.
Bir şey söyleyeceğim bu. Nereye? Ha şuraya.
Anne. Böcünün yanından geçiyoruz. Böcü böcü.
Aa bak buraya da gerekiyormuş. Pamir, Pamir'i alalım.
Eee, evet abi ben bir yukarı hemen bir gideyim.
Oğlum niye?
Ya sen niye bırakıyorsun hemen oğlum?
Ee, kukulacım şunu öldürür müsün şu Pamir'i?
Ha, o ba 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 ba.
Pamir buradaymış ya la. Aldım.
Ha, orada mı? A E, teknik hatalar, arızalar olabilir böyle hani.
He. Ya bu çocuk nereye bıraktığını bilmiyor ya.
Eee, ağır insanlık hat A! Sanırım nerenin açıldığını biliyorum.
Nerene?
Çok
Aa ben de biliyorum.
Aa çok...
Duygu kamera odası açıldı. Çabuk yukarı.
Koşun, ben de bakmak istiyorum.
Hadi ben de bakacağım.
Kapatı <unintelligible> kalın.
Ya bak kapıyı niye kapatıyorsun üstüme sen?
Ben de bakacağım.
Aha, bir dakika.
Ben de bakacağım.
Ab abi gelmeden bir mavi anahtarınız varsa Allah.
Aa bir yerde gördüm ben maviyi.
Aa mavi anahtarı aşağıya bıraktım.
Duygu abla bıraktı kesin. Hiç hiç taşımıyor yanında.
Ha?
Sametciğim sen çok gezme tatlım benim.
Yo.
Tatlım canım.
Ay.
Ben şurada yemeğimi yiyorum.
Minnoşum. Ben şuradan şunu alayım da. Sen orada yemek ye, afiyet olsun. Ben sana çıkınca şey getireceğim, hamburger alacağım.
Ya oruç Bir dakika, bir dakika.
Kardeşim oruç tutmuyor musun?
Oruç tutmuyor mu bu ya?
Hayda.
Oruç tutmuyor mu bu ya? Te a!
Oruç açıldı artık arkadaşlar. Ömür boyu mu oruç tutacak?
Evet.
Ezan okundu.
Eee, kurabiye canavarı değil mi bu? Allah Allah.
Silahla geziyor.
Geldim.
<laughs> Maganda silahla geziyor diye.
Çıkırt. Aha!
Ya.
Ya ben alacaktım ya.
Ş al, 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 bana hiçbir şey vermediler. Gidiyorum.
Al tamam al hadi al. Anam atladı çocuk.
Hayır ya, hayır, hayır, gidiyorum.
<laughs> İntihar etti.
Yeter, yeter artık.
<laughs> Hancım.
Bu ya hiç yaşamın <unintelligible>
Efendim canım.
Bak elimde ne var?
Bakayım.
Bak.
Aa hadi gidelim.
Hadi.
Eee, abi tatlı servisimiz var isterseniz.
Efendim. Kardeşim ne var da elinizde tatlı olarak?
Abi künefe ve muhallebi var.
Pamir'cim mümkünse övme tatlım.
Kardeşim.
Yok yok ben şöyle muhallebisini verdim. De hani şurada bir oyun daha var. <chuckles> Şurada bir oyun daha var.
Oha.
Evet burayı nasıl geçeceğim?
Abi
Şurada bir parkur daha var. Onu da yapın öyle.
Anam çıktım hemen.
A! Kaldım.
Koşun.
Hav havada kaldım.
Arkadaşlar şu anda ben kaçıyorum. Allah şu anda kaçıyorum yani, koşuyorum.
Sonunda kaçtım dedi.
Anam nasıl oldu?
Evet, sonunda.
Işıklarla beni izleyecekler sandım.
Aha.
Peşime düşecekler sandım.
E, bıraktılar gittik biz.
Evet, çok Hakikaten bu bayağı güvenlikliymiş.
Oh be, ne biçim bir güvenliği varmış bunların yahu. Hepsi bir kuklaymış bunların. Neyse arkadaşlar, en sonunda kaçabildik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.